Halime Hanım.
Durağan'da, Durakhan'da Durağan anneleriyle beraberiz. Tabii ki üreten kadınlarımızın, emekçi kadınlarımızın her zaman yanındayız. Ve en önemlisi de ve ilk defa kooperatif olarak cember dokuyorlar. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz var tabii ki ama cember dokuyan Durakhan annelerine gerçekten her şekilde desteğiz. Tam destek. Bunların hepsi burada dokunuyor. Durağan'a ait tescilli cemberler dokuyorlar ve mahramalar dokuyorlar. Kıymetli takipçilerimizden gerçekten destek istiyoruz. Bakın emekçi bayanlarımıza. Unutulmaya yüz tutmuş gerçekten kültür hazinesi. Gördüğünüz gibi bakın. Tabii ki durağına gelmişken de kolay gelsin. Ama bu da çok değişik bir şey. Bu ne?
Seccade.
Oo, çok havalı. Seccade yapıyorlar. Aklınıza ne gelirse sadece cember yok. Seccadeden masa örtüsüne kıyafet de yapmıştılardı. Daha aklınıza gelen ne olursa kırlentten tut kıyafet değil mi? Elbise falan. Hepsi kanefçe modelini mi yapıyorsunuz?
Evet.
Çok güzel. Gerçekten harika. Ellerine, emeklerine sağlık. Ne diyoruz? Sinoplu, Sinopsuz. Her genç kızın çeyizinde bir cember, bir mahrama, bir de seccade olmalı diyoruz. Şöyle hemen dışarıyı da gösterelim. Bakın Durakhan'dayız. Gerçekten bu güzellik, bu kadar emek verildi, ortaya çıktı. Bizler de Sinoplular olarak tabii ki tam destek devam edecek.